Merhaba arkadaşlar, şu anda Nea Smirni semtindeyim. Burası 103 metrekare. Bu short olduğu için çok hızlı geçiyorum. Diğer videonun daha detaylı kısmı kanalın tam videolarında. Burası 3 oda, bir daire 2008 yapımı. Fiyatı 260 bin euro. 3 tane odası var. İkinci odası. Arkası bir hayli açık, keyifli, güzel bir daire. Videonun detaylı şekilde çekilmişi kanalın büyük videolar kısmında var. Oradan takip edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bu ev 260 bin euro ve 800 ile 1000 euro arasında rahatlıkla kiraya verilebilir.